Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta uzun zaman sonra kemik kırma oyunu oynayacağız.
And spending time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar bu oyunu en son çektiğimde tam 90.000 aboneydim. Ve sanırım onun üstünden 8 ya da 9 ay geçmiş olması lazım arkadaşlar. Ve bu oyunu o kadar fazla çok seviyordunuz ki tüm seriye neredeyse 5-6 tane videosu var kanalımda ve hepsinin like sayısı neredeyse 10.000'in üzerinde arkadaşlar. Çoğu trende girmişti ve çok fazla izlenmişti. Bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum ve uzun zamandır da gelmiyordu arkadaşlar. Çünkü oyunda çok sıkılmıştık. Fakat yeniden başlatıyorum o treni arkadaşlar. Oyuna geri dönün çabuk çünkü hepinizi geçmem lazım. Nasıl geçeceğim bilmiyorum. Evet, şu anda 18 levelim arkadaşlar. Hiç param yok. Ve haritalardan da bayağı fazla şey lazım ya. Arkadaşlar haritalar inanılmaz pahalı oğlum ya. Baksanıza 150 milyon ne ya? 175 bin dolarım var benim de. 4. harita 3.6 milyon. Ben ve 1 ve 2'yi almamışım bile arkadaşlar. Şimdi bir dakika, dükkanda yükseltmeleri yapmış mıyım? Onları da yapmamışım. Harika arkadaşlar. Bunları da 13. seviyeye kadar getirmişim. Gayet iyi. Evet, burada bir tane şey vardı. Helyum balonumuz var. Tamam, o güzel, o güzel. En azından o güzel. Başka da hiçbir şey yok ya. Ben bu oyuna galiba Robux yatıracağım tekrardan. <laughs> Zamanında ben bu oyuna bir Robux yatırmıştım ve baya fazla para satın almıştım. Hatırlayanlar bilir. Her neyse, bu serinin devamını istiyorsanız like at ve abone ol. Hemen başlıyoruz. Çünkü çok sinirliyim şu an. Arkadaşlar oyunun mantığını zaten hatırlıyorum ben. Siz de hatırlıyorsunuzdur. Kafamızı vurduğumuzda beyin hasarı alıyoruz arkadaşlar ve tüm kemiklerimizi böyle çarpa çarpa taşlara, yükseklere atlaya atlaya kırıyoruz arkadaşlar. Oyunun mantığı aşırı basit ve çok eğlenceli bir oyun. Şuraya atladım ve helyum gazını bir bastım arkadaşlar. Tavana çarpmak istiyorum. Tavana çarpayım. Hadi. Ya dokundum <laughs> sadece ya. Neyse, bayağı yüksekten yere çakılacağımız için bayağı fazla kemiğimiz kırılabilir. Gayet güzel. 101 oldu, yok mu attıran? 112 oldu. Hadi oğlum. Gayet iyi, neredeyse 200, 250, neredeyse 300 tane kemik kırdık. Bayağı iyi bu arada. Kaç para verecek? Umarım güzel para verir bu arada. 72 bin dolar. Hiç fena değil. Şimdi bu haritalarda kimseler yok. Acaba nerede bu insanlar diyebilirsiniz. Evet, herkes ilk bölgede arkadaşlar. Hemen ilk bölgeden ilk şeyi başlıyorum. Çünkü unuttum ben ilk bölgeyi. Selamun aleyküm. <laughs> İlk bölge burası, Allah'ım ya. Oğlum bu oyuna buradan başlamıştık. Ta nerelere, şu dağın tepelerine falan çıktık arkadaşlar. Ondan gelişe gelişe ne yaptık lan biz bir oyunda, yemin ederim var ya. Dur helyum balonuna bir basayım. Bir açı daha basayım. Tamam, şu taşı şu siyah tarafa çarpmam lazım. Hadi oğlum hadi. Kemiğimi kırmam lazım. Toprağa değil. Taşlara çarptığımızda daha fazla kemik kırılıyor. Evet. Çok güzeliz. Bom. 64. La çok da fazla kırılmadı ya. Neyse arkadaşlar. Ben bir şu bölgenin en üst tarafına bir çıkmak istiyorum. Şimdi bu bölgenin en üst tarafı 10. seviyeydi arkadaşlar. Ve 10. seviye ta şurasıydı galiba. Bakıyorum şurası olması lazım. Aynen burası. Oğlum unutmamışım lan hiçbir şeyi. Burada bir yerde lav tapınağı mı verdi? Lav geçidi mi verdi? <laughs> Aynen bakın lav geçidi var burada. Abi çok güzel ya. Bakın şimdi. Dağın en tepesinden Helyum gazına basarak uçuyorum ve şu anda haritanın en yüksek alanında ben varım arkadaşlar. Evet, şu anda bütün oyunun en yüksek alanındayım. Yo, burası daha yüksek ya abi, oraya nasıl çıkacağız? O kaç milyon istiyordu? 10 milyon mu istiyor? Ben 10 milyon nasıl biriktireyim kankam ya? Bakın şimdi arkadaşlar, buralar Uludağ'a benziyor birazcık, tamam mı? Şuradan şöyle şurada çarptık, gayet güzel. Şu köşeyi de çarpabilirsem harika olur, tamam mı? Hadi oğlum, buraya da çarptım, gayet güzel. Acaba 300 kemik kırabilir miyim? Hedefim 300 kemik kırmak fakat çok zor gibi görünüyor. Çünkü her yer toprak burada ya. Oğlum toprağa vurunca kırılmıyor ya. Neyse, güzel para gelmiş olması lazım. Bir 67 bin dolar. Hiç hiç fena değil. Şimdi bu haritalık bu kadar yeter. Başka da bir şey yok zaten arkadaşlar. Şuralarda bir dağ falan var hatta. Dur bir dakika, buzlara falan çarpa çarpa düşelim bir kere de. Şu taraf olması lazım. Aynen <laughs> 8. Oğlum hiçbir şey unutmamışım ya, yemin ederim. Hatta şurada bir taktik göstermiştim arkadaşlar. Belki hatırlayanlarınız vardır. Beni bayağı da takip edenler hatırlayabilir. Burada şuraları çıkıp arkadaşlar buradan atlayabiliyordunuz. Şu seviyeyi satın almadan, şurası farklı bir seviye aslında. Burayı satın almadan buradan da böyle atlayabiliyordunuz. Para harcamadan bayağı iyiydi mesela bu taktikler. Allah'ım çok iyiydi ya. Şuraya bir tane vurdum kafamı, gayet güzel 42 kemik. Hemen şuraya da bir tane vuralım. Şimdi burada helyum gazına basmam lazım arkadaşlar. Çünkü toprak tarafları gitmeden önce şu helyum gazını kullanayım. Hızlanıp bir anda taşlara vurmak istiyorum. Hadi bakalım oğlum, hadi bakalım. Hızlandım hızlandım hızlandım. Şu anda kaç mili kilometre? 150 mili kilometre ile geldim. Taşlara vura vura ilerliyorum. Oğlum güzel taş yapıyorum yalnız ha. Bütün taşlara vura vura ilerliyorum şu anda. Gayet güzel. Şuraya bir tane vur. Gayet güzel. Suya düşme. Suya düşme lütfen. Ya suya düşmedim de gene de pek bir şey olmadı ya. Öyle havuza girdik. 71 bin dolar. Güzel. Oğlum eskiden para kasmak o kadar zordu ki saatlerce burada para kasmak için uğraşıyordum ben, hatırlıyorum ya. Bakın bu haritayı satın almamışım komple arkadaşlar. Çünkü muhtemelen hiçbir şey yok bu haritada. Binalar falan var. Sadece en üst bölgesinden almıştım. Aynen, onu da Robux'la almıştım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Bu bölgenin şu alt tarafı çok güzel arkadaşlar. Burası böyle delik ve her taraf taş. Her tarafı çarpa çarpa bütün kemiklerinizi kıra kıra ilerleyebiliyorsunuz. Bakın şu anda full kemiklerimi kırdım. Tam yere düşmeden önce helyum gazına da birazcık basayım. Tamam, helyum gazı da bitti arkadaşlar. Madem yine yükseklere çıktık, binalar yamuk yumuk. Şu binanın çatısına düşersem her şey harika olabilir. Hadi oğlum. Çatısına değil ama pencereden içeri girdim galiba bir tane bir. <laughs> Gayet güzel. Oğlum bizim bu bir kere zıplıyor, 5 saat sürüyor yemin ediyorum. Havadayım sürekli ya. Ve düştük arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bu bölgenin en son haritasına gidiyorum. En son haritasında UFO var. Bak izle şimdi, UFO var. Bakın arkadaşlar, sağ altta şu anda UFO var ve UFO'nun üstüne ışınlanacağım şu anda ve ışınlandım. <laughs> Bakın oradayım. Selamünaleyküm. İşte burası haritanın son bölgesi arkadaşlar ve burayı Robux vererek satın almıştım. UFO'muz hala duruyor. Hala hiçbir şey değişmemiş. Burada şu taraflara doğru, şuralar volkanik dağların tepeleri arkadaşlar. Buralara doğru atlarsanız eğer çok güzel bir şekilde kemik kıra kıra ilerleyebilirsiniz. Birazcık da helyum gazına ihtiyacınız var tabii ki. Çünkü bir anda kalabiliyor karakter. Bu arada nasıl 100 tane kemik kırdım? Daha yeni başladık la. Tamam, şurada birazcık daha helyum gazı basalım. Gayet iyi. Hafif hafif helyum gazı basa basa aşağı doğru sürüklenebiliriz arkadaşlar. Bir anda bütün helyum gazını israf etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Mesela şu anda kırdığım kemiğin haddise bak. Şuna bakın.
250'ye 116. Çok iyi kemik kırıyorum lan şu anda. Bir şey diyeyim, buradan sağlam para gelecek. Fakat bizim beyin hasarı almamız lazım arkadaşlar. Hiç beyin hasarı alamıyoruz ya. Beyin hasarı aldığımızda bir anda 200 bin 300 bin dolar para veriyordu ya. Ben onları hatırlıyorum, onlar efsaneydi. Çok az bir şey helyum gazı kaldı arkadaşlar. Onu da şuralarda bir yerde takılı kalırsak diye basacağım, harcayacağım orada. Çünkü en aşağı kadar inmemiz lazım. 500-600 kemiğe kadar çıkmamız lazım. Bakın şu anda 373 tane kemik kırdı ve hala çok çok yukarıdayız. Hala düşmeye devam ediyoruz. Tamam. Şurada güzel bir kemik kırayım. Lütfen, çok hızlı düştüm. Ya o kadar da fazla kıramadık ama olsun. Hem şuraya vurayım. Tamam, gayet güzel. Son helyum gazında bastım ama hiçbir işe yaramadı. Olsun. 460'a 142, 500, 600 tane kemik kırdım. Yok artık. Ve 147 bin dolar. Ulan var ya, şu oyunu çözmüşüm ya. <laughs> Unutmamışım. Ve rekor kırılma yapmışım. 184 tane kemik kırmışım. Yo, 184 tarafından kırılmışım. Oha. Evet, bu haritanın da sonuna geldik. Bu haritanın da pek bir esprisi yok arkadaşlar. Ve son haritamız işte burası. Kış Horror Lab, yani kış korku dağları. Bu dağlar her şey çok pahalı arkadaşlar. Yani 150 milyon nasıl biriktireceğim hiçbir fikrim yok. Ben 3. bölgesini satın almışım. Yine Robux almıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, burayı almışım. Ve arkadaşlar küçük bir sorunumuz var. Buradaki her şey inanılmaz fazla pahalı oğlum ya. Dur, helyum gazıyla şuraya çıkabilir miyim? Hadi oğlum. Ya kafamı vurdum. Ulan bütün helyum gazını harcadık, bir de gittim kafamı oraya vurdum. Bu muydu yani ya? Neyse arkadaşlar bir saniye. Şuraya vur, gayet iyi. Şuraya vur. 102.93 gayet iyi. 102 100 oldu. Yok mu arttıran, yok mu arttıran? Hadi bir 400-500 kemiğe doğru gidelim ya. Arkadaşlar çok hızlı düştüğüm için bütün taşları es geçiyorum ya. Oğlum ya çok kötü bir atlayıştı. Ve şu an helyum gazı lazım mesela. Kaldım burada. Aa ne oldu lan? 157 bin dolar mı kazandım? Oğlum kötü bir atlayıştı lan bu. Nasıl 157 bin olmuş? Vay arkadaş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 800 bin doları biriktirdim bile. Saniyesinde ya. Videoya başladığımızda sıfır param verdi, şu an 850. Abi ben nasıl 150 milyon biriktireceğim ya? Daha 1 milyonu daha zor biriktiriyoruz yemin ediyorum ya. 150 milyon birikmek imkansız arkadaşlar yani. Anca Robux'la falan biriktirebilirsiniz onu yani. Hop şuraya bir tane vurdum. Ulan o kadar da sert vurmuştum. Neyse şurada bir helyum gazı harcama zamanı geldi. Kafamı tavana çarpmak istiyor. Hadi çarp. <laughs> Ya yere dokunduk ya, çarpamadık güzelce. Tamam şuralar iyi, şuralar iyi, gayet iyi. Hala beyin hasarı alamadım mı oğlum ben? Ne beceriksiz adam, bir beyin hasarı alamadık ya. Ulan eskiden sürekli beyin hasarı alırdım arkadaşlar. Oyunu oynamayı unutmuşum yemin ederim ya. Ama yine gayet güzel bir atlayıştı. Hiç fena değildi. Peki paramızı harcasak mı? Evet harcayalım. 867 bin dolarımız var arkadaşlar. Stop'e bastık. Buradan özellik satın alacağız şimdi, tamam mı? Burada özelliklerimiz de var. Şimdi ana menüye döndük. İşlemler dedik. İşlemlerde Robux'a satılan Game Pass'ler falan filan var. Bunlara hiç dokunmuyorum bile. Paralar var. Evet ben bu paralarda satın almıştım. <laughs> Hatırlıyorum şu an. Ve güçlendirmeler falan da var. Bunlar Robux arkadaşlar. Şimdi buradan geri geldim. Normal dükkana girdim. Bir de bunların paralı olanları var. Aha da burada. Şimdi paralı olanların hepsini 14 seviye yapmak için uğraşıyordum galiba. 14 seviye yapalım. 14 yapalım. Şunların hepsini 14 yapalım. Fakat normal pahalı lan bunlar. E bitti para benim. Benim para bitti. Şunu da aldım. Vallahi bitti ya. Yakıtıcı yakıt seviyesini, yardımcı yakıt seviyesini 13 yapamadım ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi hepsini 14 yaptığımız için kemiklerimiz daha rahat kırılacak ve yere daha sert bir şekilde çarpabileceğiz.
Hadi bakalım. Galiba öyleydi yani, seviyeler bir işe yarıyorsa eğer bu işe yarıyordur. Ve 19. seviye olmuşuz bu arada, gayet iyi. Bir tane vurdum, gayet güzel bu arada, gayet güzel. Yani ilk başlangıca göre güzel başlangıç yaptık. Fakat benim beyin hasarı almam lazım kankam ya. Şu beyin hasarı almayı birazcık daha yoğunlaşmam lazım arkadaşlar. Eskiden var ya full beyin hasarı alıyordum ya. Her yere kafam çarpıyordum, sürekli beyin hasarı alıyordum. Şimdi hiç beyin hasarı alamıyorum ya. Niye? Çünkü sürekli dönüp duruyoruz. La dönmeyek oğlum ya. Ve yine mükemmel bir atlayış. Şimdi tek amacım beyin hasarı almak, tamam mı? Bakın şimdi. Dönmeyeceğim. Hiç dönmeyeceğim. Karakteri şöyle bir düz tutmam lazım. Aa, aldım mı lan? Alamadım ya. Dur o zaman arkadaşlar. Helyuma bastım, tamam mı? Düz dur. Allah aşkına dönme. Kafana vurman lazım seni taşa. Ya abi ben nasıl vuracağım, çok zor ya. Son kez deniyorum. Eğer bu da olmazsa beyin hasarı alma taktiğini yorumlara yazın arkadaşlar. Bilenleriniz kesin vardır. Onu uygulayacağım artık. Hadi oğlum. Ya vuramadım. Tamam, bir dakika bir dakika bir dakika. Karakteri düz tutmam lazım. Tamam, düzüz düzüz. Düz değilmiş. Tamam, biraz daha düz. Allah aşkına düzel. Lütfen düzel. Bak helyumu onu harcadım. Bütün helyumu harcadım. Düzel ya. Dönme Emirhan, dönme artık. Heh, hadi oğlum kafamı vurabilirim. Vurdum mu? Abi nasıl vuramam? Kafayı yiyeceğim ya. Her neyse, çok güzeldi. Adam 38 level la. Ben daha 19'um, adam 38 level yok artık. Her neyse, eğer bu şeyin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da o taktiği yazın oğlum. Nasıl bir yine alacağım ya. Her neyse. Sonraki videoda görüşürüz. Beni Instagram'da takip etmeyi unutma. Hoşçakal, bay bay.